Erkekler iyi insanlar değiller. yüzde doksanı değil. Bu yüzden zaten sizi etkilemek için başkaları gibi davranıyorlar falan. Kişilikler, alter egolar yaratıyorlar ki onlardan etkilenebilin. İyi olmadıklarını da biliyorlar zaten. Ama bu yüzden de davranışlarının sorumluluğunu almaktan kaçıyorlar ve çoğu narsist. Sosyal medyada zaman geçiriyorsanız artık erkeklerin nasıl düşündüğünü çözmüş olmanız lazım. Tabii bunları sizi koşullamak için söylemiyorum. İyi olan erkekler de var. Ama gerçekliği görmek lazım. Açın suç oranlarına bakın. Reddedilmeyi kabul edemeyen erkeklere bakın. Duygusal olarak zekalarının ne kadar düşük olduğuna bakın. Nasıl maskeleri anında düşüyor. Empati, empati diye bir şey yok. Sevgi merkezlerinden sevemiyorlar. Çünkü yok. Ona ilgi duyduğunuzu gösteriyorsunuz. Sen misin bana ilgi duyan diyor. Sizi pişman ediyor. Neden ona ilgi duymamanız gerektiğini çok güzel hatırlatıyorlar. Çünkü kendilerine ne kadar iğrenç olduklarının farkındalar. Bu kadın benden hoşlanıyorsa demek iğrenç şeylerden hoşlanıyor ve kendisini sevmiyor. Ben buna istediğimi yapabilirim. Erkekleri lütfen idealize etmeyin. Size enerjinizin güzel olduğunu söyleyen bir erkek varsa dikkatli olun. Kamışını alıp emmeye gelecektir. Uzak durun.